Singer makinalarda ayak değişimi, arkada bulunan şu kolu yukarı kaldırdığınızda, bunu böyle öne çektiğiniz zaman, basit bir şekilde ayağı değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz başka bir ayağı şu kısımlarına dikkat ederek takabiliyorsunuz. İndirdiğinizde çalışıyor. Veya fermuar ayağı olduğu için bunu gene umarım gösterebiliyorumdur. Şöyle yapıyorsunuz. Gene buradaki ayağa dikkat ederek çalıştırabiliyorsunuz. Şöyle baktığınızda dikişi alıyor. Veya fermuar ayağını yine bu şekilde şöyle şu kısmı gördüğünüz üzere takabiliyorsunuz. Yine ayağa koyduğunuzda makine bu şekilde çalışıyor. Son olarak yine kendi ayağını takabiliyorsunuz. Bu kadar.